Neymiş aşkım o? Abisi Can'ın elindeki neymiş anlatır mısın bize?
Ben de bilmiyorum ki. Yok bende.
Yok bizde de nasıl olduğunu.
Ben nereden bileyim anne?
Biliyorsundur diye düşündük. Ne bileyim anneciğim.
Ben biliyorum. Dayı bu kadar.
Sen biliyor musun?
Bu kadar.
Garaj.
Buraya koyuyorsun.
He.
Buraya yapıyorsun. Araba çıkıyor. Buna biliyorsun.
Araba gidiyor.
Sonra buradan araba çıkıyor.
He, tamam anneciğim. Bak. Bunlar neymiş? Aa, Hot Wheels değil. Bak bunlar başka bir şey. İş arabaları. Ay tam sana göre Can. Ne kadar güzel değil mi?
Evet.
Kepçeler varmış anneciğim.
Hoppa.
Of Yağız şuna bak ne kadar büyük anneciğim.
Fiyatı da çok büyük.
Savaş arabası.
O kadar da fiyatı da büyük anne.
Ne kadar? 200. Ama bence buna göre yine de iyi yani.
Vallahi bayağı büyükmüş. Bakalım kaç kilo bu? O 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo bir şey var mı? Aa bak arkada burada aynısının şeyi de var.
Bakayım.
Bak şurada.
Ha evet, o da farklısı.
Anne.
Ay çok güzelmiş bunlar.
Anne bundan istiyorum ben.
Kaybet.
Savaş tırı.
Bundan, bundan.
Bu şey kepçe anneciğim. Bundan var bizde evde.
Taksiden istiyorum. Ama o kadar istiyor.
Onda.
Kumandası var bizimkinin de. Gösteririm ben sana evde. Tamam mı anneciğim?
Baba.
Göstereceğim evde.
Baba şunu çeksene. Çek hadi. Hadi bunu çekeceğim ben.
Can bu neymiş?
Anne Allah aşkına kaç kere.
Can bu ne anneciğim?
Ay babanın adı ne?
Oh mis gibi. Ben nereden bilmem ki.
Ne anneciğim bunlar? Hot Wheels'ın yeni çıkan bir şeysi.
İncelersek anlarız.
Ağzından mı fırlatıyor acaba?
Ağzında burada hiçbir delik yok. Buradan fırlatamaz.
Niye yapmışlar ki onu?
Bilmiyorum anneciğim. Evet, bir çözmeye çalışıyorum. Şimdi şurası şurasıyla birleşse desek. Burası da burasıyla birleşse desek. Şöyle bir şey oluyor.
Ha birleşiyor. Sonra da açılıyor galiba.
Timsah burada kalıyor.
Ay o kim? Can. O kim anneciğim?
Kaptanın ne kadar?
Hayır bu Endgame figürü değil mi?
Kaptan Amerika. Kaptan Amerika mı o?
Anne bu Kaptan Amerika.
Thor bu, Thor. Bak Thor yazıyor zaten.
Nerede yazıyor?
Thor yazıyor işte anneciğim.
Ha Thor. Görmedim.
Bu kimmiş? Black Widow.
Black Widow.
Black Widow. Kadın. Kadın karakter.
Bak burada daha çoğu var.
Bu kim? Oo bu çok güzel.
Iron Man.
Iron Man. Ceketli Iron Man.
Bu ne? Açılmış Minecraft. Bakalım karnına. Kaçıncı seviye bu?
Minecraft. Ay birisi içine almış.
Anne bunu açar mısın?
Kaçıncı seviye?
Açamam aşkım, açamam. Onu satın aldığımızda açabiliriz.
Aa.
Evet. Bir tane de kayıp balık Nemo varmış bak burada Can.
Anne dinliyorum, ses de gidiyor.
Buradan düğmesi var ama bir şey yapıyormuş. Evet. Hoşça kalın arkadaşlar.